Yerel seçimler için geri sayım sürüyor. Yüksek Seçim Kurulu'nun açıkladığı seçim takvimi işlemeye devam ediyor. Takvime göre propaganda serbestliği ve bazı seçim yasakları başladı. Propaganda serbestliği otuz Mart Cumartesi saat on sekizde, seçim yasakları ise otuz bir Mart saat yirmi üç elli dokuzda sona erecek. Seçime katılan siyasi partiler ve bağımsız adaylar seçim propaganda süresinin sona ermesine kadar yazılı basında ilan ve reklam yoluyla ya da internet sitesi açarak sözlü, yazılı veya görüntülü propaganda yapabilecek. Seçim süresince genel yollar üzerinde mabetlerde kamu hizmeti görülen bina ve tesislerle ilçe seçim kurullarının gösterdiği meydanların dışında toplu olarak sözlü propaganda yapılması yasak. Seçimlerde seksen bir il, dokuz yüz yetmiş üç ilçe, üç yüz doksan belde belediye başkanıyla elli bin üç yüz otuz altı muhtar belirlenecek. İl Genel Meclisi üyeliği, belediye meclisi üyeliği seçimleri de yapılacak. Peki seçmen nerede oy kullanacağını nasıl öğrenecek? Seçmenler nerede ve hangi sandıkta oy kullanacağını Y S K'nın internet sitesinden, E-Devlet kapısından, Y S K'nın seçmen sorgulama mobil uygulamasından veya dört yüz kırk dört dokuz dokuz yüz yetmiş beş numaralı Y S K çağrı merkezinden kontrol edebilecek. Seçim günü cep telefonu, fotoğraf veya film makinesi gibi görüntü kaydedici veya haberleşme sağlayıcı cihazlarla oy verme yerine girilmesi yasak ve cezası var. Bu tür cihazları oy verme işlemi bitene kadar sandık kuruluna bırakılması gerekiyor. Aynı zamanda yeni evlenenler kimliğini değiştirmeden de oy kullanabilecek. Büyükşehir Belediyesi sınırlarında yaşayan seçmen neler için oy kullanacak? Her seçmen kanunda sayılan istisnalar dışında hangi sandık seçmen listesinde kayıtlıysa ancak o sandıkta oy kullanabilecek. Bir seçmen hangi seçim çevresinin seçmeni ise ancak o seçim çevresinde yapılan seçimler için oy kullanacak. Büyükşehir olmayan illerde ise İl Genel Meclisi üyeliği, belediye başkanı, belediye meclis üyeliği ve muhtarlık ve ihtiyar heyeti için oy verilecek. Köylerde ise İl Genel Meclisi üyeliği ile muhtarlık ve ihtiyar meclisi için oy atılacak. Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na ilişkin oy pusulası beyaz, İl Genel Meclisi üyeliklerine ilişkin pusula ise turuncu, belediye başkanlığına ilişkin oy pusulası mavi, belediye meclisi üyeliğine ilişkin oy pusulası ise sarı renkli olacak. Seçmenler tüm oy pusulalarını tek zarfa koyacak. İllerde oy verme sekiz ila on yedi saatler arasında.